Bu inkarcılar ahmaktır. Bakar kördür. Şu nizama bak. En büyük kitap, en ibretli kitap kainattır. Bakar kör gibi bakmayın. Kainat bir meşheridir, sergi alanı. Bu nasıl nizam? Allah senin gözüne mikroskop takati verseydi yemek yemezdin, açlıktan ölürdün, bir sürü bakteri görürdün yediğin yemekte. Şu anda şu odayı dolduran atmosferde trilyon ses var. Sen kulağın bunları işitse delirirsin. İnsanlar daha bedenlerini bile tanımamışlar. Tanıdıkları, tanımadıkları yanında bir hiç. Kainatta muazzam bir nizam var. Bu nizam kadir, nazım bir kudreti ifade ediyor. Düşünme gibi ibadet yoktur. seksen sekiz defa ya ulul elbab, ey akıl sahipleri. Akla hitap ediyor. Akılla bilinebilecek noktaları bildiriyor. Akılla bilinemeyecek olanlar da teslimiyeti emrediyor. İlim terakki ettikçe mahiyetleri biliniyor. Demek ki aklı olan bir adam Allah'ın varlığına, müşahede ettiği aleme ve bugünkü ilmin vasıl olduğu neticelere göre nazım, hakim bir kudret-i ilahiyeyi kabul eder.